Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere büyü masasının yapılışını göstereceğim. Ee, ilk önce obsidyen alalım. dört tane alalım. Sonra elmas. Elmas iki tane gerekli. Daha sonra kitap. Bu kitap açılmayanlardan ama efsanelerden. Ve çalışma masası alalım. Tamam. Şimdi crafting table'ı aldık. Koyuyoruz böyle. Obsidyenleri böyle. Elmasları da böyle. Kitabı da böyle. Ve büyü masası. Bu kadar. Kolay yani yapılması. Obsidyeni lavların üstüne su dökerek bulabilirsiniz. Zor kazılır ama enç büyü masasının yapılışı güzel yani. İyi bir şey. Bu kadar arkadaşlar. Video. Yardım ettiysem güzel bir şey yani. Abone olmayı unutmayın.